Genital organ estetiği bugün daha çok hanımlara yapılmaktadır. Hanımların vaginanın etrafındaki labium dediğimiz dudakların hakikaten zaman zaman hem hijyen açısından hem de görüntü açısından kötü görünmektedir. Bunları çok basit ameliyatlarla zaman zaman lokal anestezi altında bile o kısımları şekillendirmemiz mümkün olabiliyor. Çok zayıf olanlara yağ enjeksiyonu ile destekliyoruz. Aşırı derecede kilolu olanlara liposuction'la birazcık daha o bölgeleri küçültmemiz mümkün olabiliyor ve şekilli bir şekilde bir genital organ elde edebiliyoruz. Doğumlar nedeniyle eğer genişleme varsa vaginada, vajina daraltmayı da aynı seansta yapmamız mümkün olabiliyor.